Arım balım peteğim, tınınım gülüm dalım çiçeğim, tınınım. Dün benim başıma neler geldi neler. O göbek geberdi de yerinden kalkmadı. Ortalıkta göbek kaldıracak birini de bulamadık. En son artık biliyorsunuz Zeynep'le Merve odanın içinde göbeğimin üstüne tepiniyorlardı. Dedim kalkın, bu böyle olmayacak. Arabaya atladık, 1 saat 40 dakikada İstanbul'a gittik. Anneannem göbeğimi kaldırdım. Saat oldu 11. Ondan sonra da hastaneye gittim. 3 tane de serum taktırdım. Artık mide bulantısından gözlerimin söndü. 3 tane serumu yedim. Saat gece 1.30'da Bursa'ya geri geldim. Sabah da 7'de kalktım doğru işe. Ah bu Kadir neler çekiyor. Kız gene de gavur gibiyim yemin ediyorum. Çok nazar alıyorum çok. Sonra serum taktırdım. Serumdan sonra benim alnım şişti mi oldu sana kafam kocaman. Alerjik reaksiyon göstermişim. Kafam oldu davul gibi, üstüne buz falan koydular. Neyse anlam indi. Yani dün başıma gelmeyen kalmadı. Ne çektin be? Kendini paraladın. Oraya buraya koşturacağım diye. Gene de kıymetim olmaz.